Uşak yattı, uşak yattı.
Benim askerliğim kalacaksa kalsın geride. Hele benim işim gücüm kalsın kardeş geride. Hele benim mesleğimde kalsın kardeş geride. Aman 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 aman. Feridem, Feridem uyu uyu. İçerime koydum da bugün ateşi koru.
Ne ulan ne?
Feridem olmuş da bir zalımı yarı. Allah'ını seversen de gel de bak bana. Aman aman Feridem, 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 Feridem oy oy oy. Senin derdin değil mi de beni böyle karlar gibi nerede? Beni böyle söyleten amanın amanın beni böyle deliden oy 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 oy.
Varsa beni yer o. Varsa beni yer. Yok.
Aman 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 Feridem, Feridem oy oy oy.
Alo.